Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir videodan on dört dolar nasıl kazanılır bunu öğretiyorum. İşte aslında konumuz tamamen bunlardan ayrı arkadaşlar. Hiç bu konuya girmiyorum. Arkadaşlar, son zamanlarda yapılan mesleğinizin içindeki yalanları gösterin serisine ben de katılmak istedim ve bugün YouTube eğitimleri alanındaki yalanları sizlere anlatıyorum. Gelin şimdi buna başlayalım. İlk olarak şundan başlamak istedim. Yani bu bin dolar kazandım bir videodan üç yüz dolar, beş yüz dolar, işte bu rakamlar nasıl gözüküyor? Gelin bu yalanları sizlere anlatayım. Hem de kanıtlarıyla. Yani elbette ki bu sektörde gerçekten işini, yani YouTube eğitimi sektörünü gerçekten işini iyi yapan insanlar var. Bunların hakkını kesinlikle yemiyorum. Burada küçük, e, ayarlarla sizi nasıl manipüle ettiklerini, herkesin demiyorum, kötü niyetli olanlar nasıl manipüle ettiklerini size anlatmak istiyorum. Gelin şimdi videoya dönelim. Bu benim videomun bir adet geliri arkadaşlar. on dört dolar seksen dört sent kazanmışım. Şimdi diyebilirsiniz ki sağ tıklayıp inceleden değiştirdi diyebilirsiniz. Hayır arkadaşlar, bakın videoyu güncelliyorum. Yine aynı rakamlara ulaşıyoruz. Peki burada bunu nasıl yapıyorlar? Arkadaşlar, dolar dediğimizde bu simgeyi gösteriyor bize. Yani daha para kazanmamış arkadaşlar. Yani YouTube'dan para kazanmamış arkadaşlar buradaki farkı anlayamazlar. Çünkü para kazanma, yani odaklanma, yabancı kanal odaklanması, ben yabancı dolardan para kazanacağım, dolar milyarderi olacağım hayaliyle yola başladığı için, hiç de YouTube'dan para kazanmadığı için bu yalanlara kanıyorlar. Yine söylüyorum, burada kimseyi zan altına bırakmak istemiyorum. YouTube'da işini iyi yapan insanlar var. Bu kötü niyetliler için. Bakın buradaki on dört dolar aslında hiçbir anlamı yok. Bakın ayarlara geliyorum. Para birimim ne? N A T. Yani bu para birimi de dolar simgesiyle gözüktüğü için yüksek bir para kazanılmış gibi gösteriyor. Halbuki bunu Türk lirasına çevirdiğimizde aslında ne kadar az bir para kazandığını görebilirsin. Aslında bazı sektörlere göre çok da iyi kazandırmış diyebiliriz ama durumu anlamanızı istiyorum. Bakın Amerika dolarını seçiyorum. Bakın sıfır virgül yetmiş dokuz sent, tamam mı? Şimdi ben bunu biraz arttırmak istiyorum. Ama böyle gerçeğe yakın olsun ki insanlar da şüphelenmesin çünkü. Az önce neydi? T L karşılığı çok yüksek dolardı. Şimdi doları böyle hafif arttırmak istiyorum. Yani sektörü kandırmak istiyorum dediğimde ise Yeni Zelanda dolarına çeviriyor arkadaşlar. Az önce sıfır seksende şimdi bir virgül otuz dört civarları oldu. Şimdi bunu T L'ye çarptığınız zaman ne oluyor arkadaşlar? İşte fiyat hemen otuz beş otuz altı liraları geçmiş oluyor. Yani kırk T L civarlarına yaklaştırıyoruz kendimizi. Ne oldu? Az önce bakın yirmi beş dolardı, on dolardı. Gerçeği ise sıfır virgül seksen dolar. Şimdi ise biraz daha gerçekçi oldu. Yani insanları kandırma olayında daha gerçekçi rakamlara indim. bir virgül otuz dört dolara indim. Bunu ekonomi kanallarında ve stok video kanallarında, yani bu yapay zeka ile oluşturulan stok videolarda ise daha çok kullanıyorlar arkadaşlar. Bunu bilin. Eğer bir kanalın yöneticisi ise araştırdığınız eğitmen, ondan T L göstermesini isteyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde T L bazında hata yapmadığını görebilirsiniz. Özellikle bu arkadaşlar çok canlı yayın açtığı için burada gelir sekmesine gelmesi de herhangi bir şeyi değiştirmez. Çünkü zaten bu para birimiyle işlem yapıyorlar. Bir sonraki ise arkadaşlar fikir kitapları arkadaşlar. Burada da işini iyi yapanlar elbette ki bir şey demiyorum. Ama işini iyi yapmayanlara T L, otuz T L, yüz T L gibi bantlarda, hani yüz T L yine biraz anlaşılır seviyede, otuz T L, kırk T L gibi bantlarda fikir kitabı satıyorum diyenlerin hepsi yapay zeka, yani ChatGPT'yi kullanıyorlar. Ki bunu nasıl yapıyorlar? ChatGPT'ye gelip şunu diyorlar. dört sütundan oluşan YouTube kategorisi, kanal ismi, S E O anahtar kelimeleri, kanal açıklaması yazılı bir tablo oluştur on kanal için. Şimdi gördüğünüz gibi yapay zeka zaten bize elimizde ihtiyacımız olan şeyi verdi. Kanal ismini verdi, S E O anahtar kelimeleri verdi. Üzerine bir de açıklama yaptı, yani kanal hakkında açıklamasını oluşturdu. Peki bundan sonra ne yapıyorsun? Kanalla ilgili bir fotoğraf oluşturuyorsun, bir kapak fotoğrafı, bir görsel oluşturuyorsun. Al sana kitabın bir fikri oluştu bile. Bu şekilde yüz sayfalık bir kitap oluşturup yüz T L, elli T L satılıyorlar. Bu konulara dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bu konuda paranızı çöpe atıyorsunuz. Daha sonrasında ise arkadaşlar en tehlikelisi geliyor. Danışmanlık. Şimdi bazı arkadaşlar garantili danışmanlık hizmeti sunarlar ki bu mümkün değildir. Çünkü fikir sizin fikrinizdir. Yani kanal tipinin tutup tutmayacağı sizin kendi gelişmenize bağlıdır. Ama bazı durumlarda ise nedense danışmanlık başladıktan sonra bir anda roket gibi her şey ilerlemeye başlar ve burada da müşteri yanıltırız. Yani yanıltırız derken yanıltırlar. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Müşteriler önce işte ben S E O'nuzu yaptım, anahtar kelimelerinizi ayarladım, video başlıklarınızı ayarladım diye bir başlık olarak, yani eğitim başlığı olarak anlatıyorlar. Daha sonra bunları ayarladıklarını söylüyor, söylüyorlar ve bunun peşinde ise Danışmanlık hizmetini sürdürüyorlar. Yani bir aylık paket ya, sürdürüyorlar. Ne yapıyorlar burada? Gidip bir bot sitesinden influencer paket alıyorlar. Bu paket ne anlama geliyor arkadaşlar? Yorum, izlenme, görüntülenme, beğeni ve paylaşım hizmetlerini aylık işte kaç video üreteceklerini planlıyorlar. İşte otuz video. otuz videoda bu kadar etkileşim alınacağına garanti veren bot hizmetler var ve yedi yüz sekiz yüz T L bandında bulabiliyoruz bunları. Bunlardan bir tanesini satın alıyor arkadaşlar. Satın aldıktan sonra ne oluyor? İşte ilk bir hafta hani S E O'lar falan yapmışlardı ya. Sonrasındaki haftalarda ise izlenmeleri artmaya başlıyor. E, görüntülenmesi artıyor, açı-, açıklamalarda yorumlar, etkileşimler, her şey artıyor, paylaşımlar artıyor ve kanal sahibi burada mutlu oluyor. Yani sevinçler uçuyor. Artık evet bu işi başardık, danışmanlık çok iyiydi. Danışmanlık ay sonunda genelde biter. Yani bittikten sonra insanlar tekrardan hizmet almazlar. Şimdi ilk bir hafta unutmayın, bir hafta eğitim verdi. Sonrasında paket satın alındı. Bir aylık paket, izlenmeleri yükseldi. Paketi bitti, danışmanlık hizmeti bitti. Bir hafta daha yükselme devam ediyor. Çünkü paket kapsamında devam ettiği için. Bir hafta sonrasında paket bitiyor, influencer paketi. Daha sonra ivmeler aşağıya gösteriyor. Yani ok gibi çakılıyorlar. Tekrardan danışmana gidiyor. Diyorlar ki işte böyle böyle ne oldu ya, kanalınızın işte S E O'sunu bozdunuz falan filan. Sürekli danışmanlık hizmeti almak ister misiniz diyorlar. Örnek veriyorum, ne kadar işte, e, bot hizmetine sekiz yüz T L verecektir. bin dört yüz T L'den size fiyat biçiyor. Daha sonra o dört yüz altı yüz T L'yi cebine atıyor arkadaşlar. sekiz yüz T L'ye bot hizmetini aldığı firmaya veriyor ve sürekli olarak izleniyor. Ne zamana kadar? dört bin saat bin aboneye kadar. Çünkü o zaman patlak verecek sistem. Çünkü bu tip kanallar başarısız oluyor. Yani para kazanmaları açılmıyor. Yani açılmadığında söylediği, yani benim kanalım açılmadı diye başvurduğunda danışmana ise bu sefer de şunu söylüyor. Ben sizin kanalınızın büyümesinde yardımcı oldum. Açılıp açılmaması YouTube'un takdiriydi. Siz bu konuda başarısız oldunuz. Yani bu zaman içerisindeki paranız komple çöpe gitti. Evet arkadaş, bu benim sektörümün içerisinde kullanılan dolandırıcılık yöntemlerinden üç tanesiydi. Yani sizi kandırmanın, manipüle etmenin, paranızı cebinden çıkmasını sağlamanın üç yöntemiydi. Bunu tamamen bilinçlenmenizi söylüyorum arkadaşlar. Eğer siz de bir kanal sahibiyseniz bu tarz yalanlara kanmadan önce garanti isteyin ve sözleşme yapın. Eğer sözleşme yapmadan, fatura kesmeden size bir hizmet veriliyorsa lütfen bu durumlara şüpheli yaklaşın. Eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.